Bak bir şey diyeceğim, galiba sağ merdivenden ya da sol merdivenden geliyorlar. Çünkü kıyı tarafında durdular.
Watch out!
Sağ merdivene bakıyorum.
Ha merdivenden geliyorsa acele etmeyin. Çıkarken.
Bunlar yüzüyor da olabilir. O yüzden ben dedim.
Ay.
O yüzden ben dedim şeye gideyim köprü dibine.
Sen abi oradan görmüyor musun denizi?
Denizi göremiyorum ki buradan. Aşırı açılmadım ha.
Denize açı alacak bir şekilde dur istiyorsan. Yüzen olur çünkü.
Marked a location.
Şuraya geçmem lazım öyle bir durumda.
Bizden bağımsız kalın ama yani oynarım var diyorsan geç.
Çok kasıyor. Rotate gelebilir.
Rotate gelecek ya, eminim ben.
Geliyor, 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 geliyor. Galiba aynen geliyor.
Tamam bekle, sakin ol. Geliyor abi.
HS yedi o da. Hadi amına koyayım, bir vurursanıza.
Canı bir ya.
Bana da araç geldi lan.
Hadi daha. Ha?
Tamam o da nak.
Bana da araç. Bende sonuncuları bende.
Nerede? Mark Mark. Direkt oyun kurar.
Kaçtı.
HS body'si var. Git vur abi, git vur.
Geliyorum abi arabayla.
Açıktan rushlayamam ki şu an.
Canı bir ya.
Watch out!
Vurun.
İşaretle. İşaretle oynuyorum ben.
Neyi de açacağım?
Kerem abi eğimi koysun.
Neyi de...
O
Watch out!
Şurada.
işaretle abi.
Ben de oynuyorum, dur. Hızlı bitirin.
Abi eğimini koy.
Hızlı bitirin.
İşaretleyin bir daha.
Kaçtı. Kaçıyor.
Tam peşlik.
Kaçırmasaydık. Neyse geç.
Nerede?
Geri geç, geri geç.
3 leş aldık oğlum, geri yerimize geçecek.
Tamam daha gelen olur. Leşleri çekek o zaman.
Leşi nerede bunun amına?
Oğlum beyler bak. Siz bana vurun diyorsunuz da ben çok açıktaydım ha, vuramazdım onları. Açıktan adama rushlayamazdım.
Ya 3 kişiye tek sıktım amına koyayım.
Megas çok vurdun gördüm de abim. Oğlum miniye bizonum var, ne yapayım, mermi atıyorum delaylı gidiyor.
Kardeş ben bu kili çekmeye geldim de adam yok. Ha burada biri.
Biri burada.
Loot atabilir miyim onlardan ya rica etsem?
Abi biz geçek yerimize öyle.
Ben geçiyorum.
Ama bol tuttum.
Oğlum çok kastı Megas, köprüden gelecek abi yine.
Ben geçiyorum eski yerime.
Gelen yok.
Megas yine aynı taktik.
Üçüncü kilim daha gelmedi ha benim. 2 kill geldi amına.
O dördüncüyü kaçırmamamız lazımdı ya.
Siz vurdunuz mu? Ha tam doğru doğru.
Neredeydi bunlar?
Ben bir tane vurdum. Benim bir kilim var.
Birini tam.
Neredeydi bunlar? Bunlar neredeydi?
Şurada tepede abi.
Watch out!
Yerini unuttum kral ya.
Lootları tepede miydi?
Bir şey diyeceğim, ben merdivene geçiyorum ya. Alttan çok gelen olacak. Ya da altan mıyız?
Bu arada rotate'i kötü kestik ya. Normalde daha iyi
Oğlum lootlarını
Çok kötü
kesmemiz lazım.
bulamadım ya bunların.
kestik amına.
Beyler birinci 26 puan, ikinci
Bunların lootunu
Watch out!
20 puan,
Aa bak.
bulamadım ya ben.
Aa yüzüyorlar yüzüyorlar.
üçüncü 20 puan.
Yüzüyorlar gel.
Kerem
Watch out!
Şunları vururuz 3 kişi.
abi çık hemen. Kerem abi çık hemen.
Kenan sen benim eski yerime geç, ben geçeyim oraya.
Var.
Neredeler?
Şu tepeye çık. Tepeye çık. Çok seri çık.
Gel iki kişi çıkak. Nereden yüzüyorlar tam?
Kanka şuradan bir yerden yüzüyorlar. Çıkacaklar az sonra. Çıksanıza. Alo. Şuraya çıksanıza kanka. Çıktılar amına koyayım.
Gördüm şurada şurada. Çıktılar zaten kanka. Ha Kerem abi sıkıyor oğlum dedim.
Oğlum mermim kalmadı ya.
Pinak. Onun pinakları var. Diğeri şurada şurada şurada.
Üçüncüleri de çıkıyor.
Geliyorum.
Çıktı şurada, adamını tutuyor. Adamını tutuyor.
Köprüyü saldım geçiyorum.
Nakladığımı tutuyor. Neydi yani tam işaretimde.
Nate deneyeyim mi?
Şuradaydı, adamını tutuyordu.
Ezmeye oynayacağım kanka.
Kanka ezilecek bir yer değil ora.
Değil mi?
Değil. Şurada ya bomba sokun gidip ben kötü.
Tutmuyor kanka.
Bunlar bence suya geri girdi ha.
Tutmuyor mu? Nerede oğlum?
Hı.
Yeri nerede?
Öbürü suya geri girdi ha.
Öbürü köprü altından falan mı çıkacak acaba?
Oğlum beyler benim loot atmam lazım. Bak 12'ye 0 mermim kaldı.
Git at abi. Abi McLaren orada ağaçta bir amına koyayım ya.
Adamları bulamadım ki.
Şu diğeri nerede? Bu bize sıkıntı çıkaracak ha. Megas.
Loot'a bakacağım kanka. Ne oldu?
Ses aldın mı bunun? Kanka bunlardan bir tane daha kaldı.
Kanka orada hiç kimse yok.
Ama ben gördüm adamı.
Geziyorum tekrar.
O bence köprünün altına bile yüzmüş olabilir şu an. Denize devam ediyordur ya.
Kanka burada kimse yok.
Beyler. Bak az bir şey beni dinliyorsanız.
Heh. Gel abi. Burada loot var abi, loot'un yoksa.
Bence şuraya oynayalım, çıkan olur.
Tamam gel oynayak, nereye gidiyorsun oraya?
Abi çıkan çıktı zaten amına koyayım.
Yo daha çıkar.
I got supplies.
Ha, öyle diyorsan tamam.
Mı? Daha çıkmaz. Daha çıkmaz da oynayak yani. Nereye oynuyoruz?
Ya da ne yapak? Şuraya oynayak olmazsa.
Abi bizi alan sıkıntı çekmeyeceğimiz yere gönder. Kill aldık. Daha da alırız.
Gelin gelin.
Nere abi?
Şöyle şu tepeli bekleyelim ya.
Mega sen oranın infosunu çeksene.
Bura boş.
Nereye oynuyor?
Çok kastı, sanki bir yerden rotate gelecek gibi ama.
Aa arkanda. Arkanda fight var Kerem abi. Şuradan rotate geliyor.
Marked a location.
Aa, rotate geçti lan buradan.
Bana mı?
Önde var. Beyler öne bulaşmadan arkaya sislenek ya böyle.
Benim buram bana çıkacak bak, bura var.
Watch out!
He orası var.
Vay çöp arabana sokam senin, geldin sesine soluğuna.
Ya Megas bize dönsene.
Hı? Ne oldu?
Ayrısın. Ayrısın kanka, ondan dedim.
Tamam geliyorum. Bir alan atsın da geleceğim, boşsa şu an.
Belki sana çeker kal da yani. Sol aşağı geldi.
3 kişi var bende.
Watch out!
Nak nak nak.
Tamam bu üçü sokmuyor.
Canı bir onun. HS'si var. Alan dışında.
Marked a location.
Ege şu evlerde var.
Şu ağaçta bak, alana düştü o.
Watch out!
Ege al.
Dur dur. Ağaç öldü kanka, benim önüm var bir.
Watch out! Watch out!
Burada var. Beyler.
Alana bayıldı salak. Öldü. Ah lan kill gitti, ananı sikeyim.
Neresi var Kerem abi?
Şurada var bir tane.
Abi boş uğraşmayın bence, gelin sağdan bir yer bakalım. Ondan sonra şey açıkta kalmayın.
Alana gidelim.
Oğlum alanı tutmuşlar, giremiyoruz ki. Sokturmuyor.
Benim yerim güzel de tek kişilik yer.
Oynarız ya, araba cover'ımı falan yaparız.
Ben şu önümdeki taşa geçiyorum.
Ha. Ben burada iyiyim. Ben burada iyiyim.
Ben şurada iyiyim abi. Beni görüyorsunuz.
Watch out!
Nak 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 bura.
Watch out!
Burası bayağı dolu. Oraya hiç göstermeyin.
Oğlum arkayı çok boş bıraktık. Bak arkamız gelecek.
Arka nere?
Bizim acilen başka bir yer almamız lazım.
Watch out!
Abi burası iyi, burası iyi. Tam tutarız orayı.
Tepeler.
Ben alan ortasıyım.
Ben kötüyüm oğlum. Dipte kaldım.
Tamam Kerem abi sen alan dışına çık, orada bekle. Arkamızı tutmuş olursun. Sonra geri alana, biz de alanla gel. Megas kanka kendini öldürtme, orada yaşa sen. Alanı sana çekecek.
Uf fight diyor, yükselsem mi ya?
Kanka bence biraz bekle, eriyecekler.
Hayır.
Az kaldı.
Watch out!
Solum gelirse ölürüm.
Lan oğlum önümde biri.
Ney? Abi ney?
Ege önümde biri. Ezdim ezdim az bir hasar aldı.
Alana düştü, alana düştü. Abi çek onu, alana düştü. Abi şurada alana düştü biri, şurada.
Watch out! Marked a location.
Önüm gelecek. Kanka bana gelin.
Göremiyorum ki.
Bana gelin seri. Keşke yükselseydim
Mega sen alan mısın?
Şura var kanka. Alanım alanım da. Oranın arkası var.
Tam bir sana oynuyor.
Biri şuraya geçebilir.
Nereye arkası var? İşaret bir kez daha işaret alabilir miyim abi?
Orada adam var. Bak şura var. Şuranın arkası, şuranın arkası var. Fightliyordu. Girin vurun.
Ha, şu an nereye girip Burak ki? Çok küçük alan, çok kalabalık, her yeri.
Girdiler.
Bana oynuyor. Bana bak.
Bana oynadı.
Kim oynuyor? Nereden oynuyor?
Kanka bana net gelecek. Bak bu. Ha tam sen.
Nak önüm.
Şurada var bir.
Biri öldü. Bana bak.
Bakalım. Kanka gitsene.
Mega sağ ol çıkıyor.
Nak biri daha.
Tekerini aldım, çok gidemez.
Önümde neydi attı bana? Önümde neydi attı bana?
Ne diyorlar? Kerem abi yan yana durma.
Sol. Sol.
Ne diyoruz?
Abi mecbur gelmek zorundayım.
Abi sistem işte başka yere git ama. Bunlar ne gideceğiz çünkü.
Bir şey diyeceğim. Beni görüyorsunuz mu? Şuraya yükseleceğim.
Yüksel. Bakıyoruz. Ama oraya gittin mi şurayı smoke'la direkt solunu.
Bak.
Aşağısı var. Hatta ben bir tane attım oraya.
Ege soluna neydi at?
Solum nere?
Buggy'de, buggy'de, buggy'de. Solda buggy var abicim.
Buggy de değil o aşağıda.
Sol altında.
Megas önün var. Şurada.
Biliyorum. Bekleyebilirim ya. O bak şurada bir yerde abi.
Göremiyorum şu an. Ege harici göremezler. Ben sana doğru geleceğim. Sağlı açmaya çalışıyorum ha.
Haydi. Yata yata gireceğim. Yükseldim bunlara ben.
Önümde. Şurada.
Yine son altta.
Sağ var sağ.
Moliledim orayı. Orayı moliledim ben.
Gel.
Bitti. O bitti.
Bu kadar gel.
Diğeri nerede?
Sağ var sağ. Alt var. Alt.
3 kaldı.
Nereye Mark? Bomba.
Altımızda.
Help!
Yeme abi.
Aa siktir ya. Oğlum isteyerek yemedim. Ege tutman lazım gibi.
Ben mi tutayım abi?
Sağdan açıyor ha.
Thank you.
Alan adamlarda ya. Orta açmamız lazım bir şekilde.
O da nak.
Ön.
Kuş arasında oldu köpeği.
Nice lan.